Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gerçekçi sokak futbolu oynayacağız. 7'ye 7. Hemen yok, Almanya değil. İtalya seçelim. Arkadaşlar ya topu alamadım ya. Ya topu o kadar uzağa gönderdi ki adam. Arkadaşlar inşallah pas verir diyecektim ki gol yedik. Ya bu kaleciler de. Yani aslında arkadaşlar hep bu oyunda kaleciler yüzünden kaybediliyor. Lütfen o adam atsın bana. Hayır. Ya. Zaten Neymar gibi saçı var. Bu ne? Yedik. Kaleci nerede? Kaleci galiba yerinde duruyor arkadaşlar. Nasıl? Ne oldu az önce? Ama gol yediğimiz bir kesin.
This is going to be a penalty.
Aa, penaltı. Yedik. Maalesef. Yedik. Ya kaleci 16 saniye daha dayanamıyor musun yani? Kalecinin de tam kucağına attın ya. Ya karakter yoruldu yeter ama.
Hadi kontra ata. Kontra ata. Arkadaşlar yani her atılanı yiyen kaleci olabilir mi ya? Adam zaten oyuncular pozisyonlarının hiçbirini kurtaramadığı için bütün golleri yedi. 8 gol yedi. Biz de 7 gol attık. Brezilya. Ya arkadaşlar kaleciliğe yetişemiyorum. Çıldıracağım artık. Arkadaşlar ben normalde kaleci olarak oynamayı planlıyordum. Yok artık kıza bile. Ya arkadaşlar ya ben kaleci olmak istiyordum. Arkadaşlar bir dakika kaleci olup geliyorum. Evet arkadaşlar kaleci olmaya karar verdim ama 3'e 3'te. Çünkü arkadaşlar 7'ye 7'de yani hiç kale boş olmuyor. O yüzden arkadaşlar bunu seçtim. Evet, çok iyi kurtarışlar yapıyorum bu oyunda ben de. Ve gol! Gol! Gol. Evet. Keşke karakterimin yüzünü görebilsem diyeceğim de arkadaşlar kalecinin yüzü yok. Ay, karakterin. Arkadaşlar bu videoluk 3'e 3 oynayacağım. Ama isterseniz 7'ye 7'yi de oynarım arkadaşlar yani. Adam kayamıyor ki. Bana yapacak bir şey kalmıyor. Evet, tuttum. Hop. Yeah. Ne yaptım ben ya? O nasıl atıştı öyle?
He he. İleri gönderdi topu noob. Yok artık. Ama kesin direkt gol deneyecek. Evet. Hayır. Evet. Süper evet. Ne dediysem artık süper evet ne? Neyse. Ya. Nasıl? Eline gelmedi top. Ya ne yaptın adam ya? Adam topu oyunun dışına gönderdi. Az daha yiyordum arkadaşlar. Büyük bir hata yüzünden yiyordum. Yuh, karşı kaleye bak. Tam yuh dedim karşı kaleye arkadaşlar. Bir suyu yapalım. Ya of. Yetişemedik arkadaşlar. Çünkü öbür gol sevincini yaptım yanlışlıkla arkadaşlar. Ya arkadaşlar bu ne yapmaya çalışıyor? Ha gol atacağız arkadaşlar. Biraz erken konuşmuşum. Ya durdum be. Öf neyse. Tamam. Bir şey olmaz. Ya olmaz Allah Allah. Videoda olmasa soru yazarım yani. Yani şimdi belki Türk yoktur oyunda yani. Nereden bileyim? Belki yabancı vardır sadece. Onlar onu anlar. Yani. Attık. Atamadık. Attık. Atamadık. Attık. Arkadaşlar 100 kere attık atamadık dedim ama neyse. Evet. 2 kere böyle 3 kere sü bile yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Geç kalmazsanız, çıktığı anda yapmaya başlarsanız arkadaşlar 3 kere sü yapabiliyorsunuz yani.
Yani dünyanın en epik atışını yaptı adam. Tabi dalga geçiyorum da arkadaşlar. Ya üf. Ya keşke gol denemeseydim ya. O da gol deniyor da aslında öyle bir şey de var. Of, üstünden uçtu. Japon mu ne, o nasıl isimse artık. Çinli mi Japon mu ne artık. Ne yaptım ben ya? Otomatik attı. Üf ya, keşke asist yapsaydım ya. Gol olsa bile asist yapamadım. Evet arkadaşlar. Aa, arkadaşlar Türkiye var. Arkadaşlar direkt Türkiye. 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 Evet arkadaşlar, bu maçı Türkiye'ye kazandıracağız. Ses kulağımı çok kötü şey yaptı da neyse arkadaşlar. İlk gol gelmedi. Arkadaşlar ya öf. O nasıl atış? Yani çok kötü bir atış yaptı. Ama karşı kaleci de çok kötü bir atış. Ona adam Trivela'nın kralını yaptı. Bu adama iki tane sü gerek. Ama çok da şey yapmamamız lazım. O nasıl oldu? Arkadaşlar bakın. Şöyle atladım, üstünden geçti. Ve kale benimle aynı boyda arkadaşlar. O nasıl oldu? Aa. Arkadaşlar bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Arkadaşlar videoyu durdurduğumda hiç kaleye top gelmedi arkadaşlar. İnanılmaz bir şekilde kaleye top falan gelmedi arkadaşlar. Bir dakika. Tamam, devam ediyoruz arkadaşlar. Videoyu durdurmayacağım daha arkadaşlar. Maşallah kaç tane Türkiye'yi seçen kaç tane kişi var ya oyunda. Tamam. Al bakayım. Alamadı. Alamadı. Çok kötü pas verdim. Karşı takıma pas verdim. Ya gol atamadık ya. Gol atamadık dedim. Aynen aynen gol atamadık. Evet. Gol atamadık. Hem de çok güzel gol atamadık. Ya bir de adam botmuş gibi sonradan atlıyor ya. Yani yine de önlem olarak bir atlama yapmam lazım ya. Hop. Böyle. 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 Ha, bu geliyor. Bir dakika. Biraz abarttım, antrenmandayım sanki ya. Maç yapıyorum şu an şurada yani. Bu hızlı atacak. Yine biz aldık. Bot geldi. Mükemmel. Bot. Teşekkürler bot. Gol yediğin için. Bir dakika, kaleci yok gösteriyor. Oyunu iyicene saçmalamış. Hop, iyi kurtarış yaptım. Maşallah size yani. Evet hadi. Bunu da tutar. Topu aldı. Ben tutana kadar. Arkadaşlar karşı takımda oldu mu bot, ben bu şeyini seviyorum. Topu alamıyor. Ama bizim takımda olunca da çok gıcık bir şey aslında. Bakış açısına göre değişiyor. Hop bir tane suyu, hop bir tane suyu, hop bir tane daha. Evet, 3 tane suyu yaptım arkadaşlar. Ve attık. Zaten 5-1 Galatasaray Trabzon. Arkadaşlar Galatasaray falan olduğum için demiyorum bunu tabii ki de. Yani zaten bilen biliyordur, Beşiktaşlıyım zaten.
Evet, kayan adam. Kayan adam mı? Ne diyorum yani? Ya bu nasıl Türk, bu Rus şey ya illa milli takım seçince Türk mü olacak sanki? Abi. O neydi anlamadım ama arkadaşlar neyse. Garip bir kurtarış yaptım ama. Neyse, kurtarış kurtarıştır. Garip marip dinlemem ben arkadaşlar. Ha, gol attı işte, ne güzel. Takımıma yardım ettim işte, ne güzel golde. Bir de şöyle bir şey de var arkadaşlar. Bot kaplumbağa gibi olduğu için kaplumbağa bot yani. Bot kaplumbağası. Abo. Hehehe, gol değil. Abo arkadaşlar. Bir dakika, tamam. Hadi asist yapayım. Evet. Ya üf arkadaşlar, pas attım da niye hiçbir gol olmuyor ya? Pas atmayınca da gol olmuyor. Oyuncu mu geldi, ne oldu ya? Yok ya, bot hala. Allah abo. Wow, çok hızlı bir top attı yani. Alkış arkadaşlar. Hadi istiyorlar diye attı. Abi. Ya ne? İki tane gol yedim diye adamın yaptığına bak. Allah Allah. 7-2 yeniyor. Adam sinirleniyor bana ya. Adamlar her dakika her saniye gol atsa yine olmaz. Yok, o kadar abarttı. Arkadaşlar. Demeyecektim onu işte. Her saniye atarlarsa geçemezler diye. Al işte, proya bağladılar. Daha doğrusu ben noob'a bağladım. Yani tam tersi. Hadi atarız. Attın. La attın attın. Atsanızı. İyi, aynen oradan yerim. Yani uzaklaştırdı. Çoç Flix mi ne?
Ya o nasıl gol yedim ya? Tamam ya, 9 saniyede atmazlar o kadar. 3 gol atamazlar 9 saniye. Onu biliyorum yani. O kadar da değil. 9 saniyede 3 gol yani atılamaz. Ha, gol attık işte. Atamadık. At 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 at. Üf, bir de hala atıyor ya. Hop. Buraya attılar. Obalak. Yav. Ya biraz oynayacaktım Allah Allah. Ne alaka? Ya bizim takımdaki MVP'yi gösteriyor. Karşı takım diyor. Bu ne? Altın eldiven, anladık. İspanya. Seçemedim. Uruguay. Arkadaşlar Suarez mi 15 giyiyordu, ben mi yanlış hatırlıyorum? Siz bilenler yazsın yorumlar arkadaşlar. Siz yorum gelmiyor da videoyu neyse. Arkadaşlar fizik kuralları dışı bir şey yaptım. Yani fizik kurallarını ihlal eden atış yaptım. Evet, golümün ismi o arkadaşlar. Fizik kurallarını ihlal eden ne golü be? Tutuş. Top tutma. Orada ne işi var onun ya? Kalecinin dibinde. Ya bu ne, bizim oyuncular da bir top alsın he. Top kapın yani. Hop, o balak. Ya ne yapıyorsunuz? Bir durun yeter ya. Bir sağa bir sola, bir sağa bir... Şu sakallıyı atalım. Atamayalım. Atamadık, hatta karşı kaleye attık topu. Ya bir düzgün oyna sen de, yürüyor bu. Koşmuyor bile bu adam, yürüyor. Yok ya, koşuyormuş da. Ben yürümesini gördüm sadece.
Arkadaşlar önemli bir müdahale yaptım gerçekten. Çok önemli bir müdahaleydi. O nasıl tutuş? Ya. Yedik. Doğru, biz bir de gol atamamıştık. Oradan nasıl geçti ya? Neyse arkadaşlar, atarız. İnşallah. İnşallah. Atak. Atalım. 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 Hadi atın. Ya ne yaptı o kaleci? Ya atın artık. Ne oldu? Nasıl top onlara geçti? Ya bize geçti. Ya ne oluyor? Ya bize geçti geri top. Ya gol atamadım. Saçma sapan bir pozisyondu ama. Bir top bize geçiyor, bir onlara geçiyor, bir bize geçiyor, bir onlara, bir bize, bir onlar. O ne öyle, yeter. Aldık. Hadi ya, bir dakika kaldı, atın artık şunu. Ya nasıl karşı oyuncuya şut atabiliyorsun? Ya. Ya bir de kendi kalesine attı ya. Amis. Zaten ben bu da pas verse bu gol atamaz ki arkadaşlar. Ya bu. Neyse. Evet arkadaşlar. Ya. Ya atarız da. Bunlar kötü. Bir de kaleci iyi. Ne yaptım? Ne yaptım ben? Aba. Ya bir de bana bakıyor. Kendisi nasıl bir kötü hata yaptığının farkında değil arkadaşlar. Bir de bana bakıyor öyle. Attı gibi. Sanki ben atmışım gibi kendi kaleme. Ya bari bir gol atak. Ya bir golle, ya ben bir gole de razıyım ya. Yenilek ama gol atak. Ya bu ne? At at at, dibime gir at. Dibime giriyor arkadaşlar.
Görüyorsunuz tamam, futbolda dibine girerek de gol var da. Ama gerçekten öyle bir şey olamaz arkadaşlar. Yani adam ne tarafa vuruyor? Sol tarafa vuruyor, kaleye giriyor. Gerçekte öyle bir şey olmaz mesela. Yani oyuna gerçekçi sokak futbolu demişler. Oyunda yani gerçekçi olmayan bir sürü şey var. İyi kurtarışlar yaptım ama hiçbir işe yaramadı. O iyi kurtarışlar. Çünkü sürekli top verdikleri için yahu. Ya kim attı? Kim attı? He. Skibidi filo bilmem bir şey. Mete Pro bilmem ne atmış. Asisti. Golü değil. Hadi ya 15 saniye hadi ya niye diyorum ben ya. Sanki gol atacağız. Bir gol atarız anca. He, onu da atamadık. Bitti. At you failed. Evet öyle diyeceğim. Biliyorum. Evet, kaleye çıkalım bari. Ya tamam MVP'sin anladık ya. Bir de arkadaşlar videonun sonunda shop'a bakalım. Shop'a. Dribbling açak. Yok ya. Dribbling açmıştım arkadaşlar. Ayakkabı da açmıştım. Aksesuar açalım. Bu açılmıyor mu? Alınıyor galiba arkadaşlar. Şunu alınmıyor. Param yetmiyor. O zaman şu sakalı alalım. Evet. Deneyelim bakalım. Evet. Güzel bir sakalımız oldu. Arkadaşlar ben bu dribbling. Arkadaşlar dribbling dedim neyse. Hep bunu takayım. Bu zaten tak. Evet arkadaşlar böyle bir karakterim var. Arkadaşlar video buraya kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.